Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Evet abi, neredeyiz? Big Bass Halloween. Balıkçı Hasan amcadayız yani, öyle söyleyeyim. sekiz bin lira gibi güzel dev bir bakiyemiz var abi. Farm yaparak bunu katlamaya çalışacağız. Arkadaşlar kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın deyip seriden oyunuma başlıyorum. Allah'ım süpersin be bugün. İkidir kaybediyoruz. Bu sefer kazanacağız abi. üç bin yedi yüz elli oyundayız. Güzel ara ödeme güzel. Bol bol kendini göster. Bol bol kendini göster Hasan amca. Üzme bizi oğlum. Amına koyayım, gele gele yetmiş beş T L ile geldin ya. Olsun abi, iki tane daha gelirse yer on free spin iki çarpan hadi. Çok güzel oğlum be, hadi be. Bir tane daha aslanım, başarabilirsin be. Hadi oğlum. Nice be, işte bu oğlum. İşte bu Hasan amca. Bu güzel oldu abi. Bu güzel oldu abi. Çok güzel oğlum be. Çok güzel abi. iki bin lira da yazdı. Oo. Bir daha lan bin sekiz yüz yetmiş beş lira lan, balığa bak. Güzel. Abi ne oluyor lan, on free spin on çarpana gidebiliriz ha. Hadi Hasan amca üzme bizi. Hadi oğlum. Lan buraya geleydin iyiydi. Bir dokunuş. Yapma be. Hadi oğlum iki tane. Hadi aslanım. İki tane birden atman lazım lan. Aman bir tane attı da iki tanesi kaldı ya. Güzel abi güzel. Bakiyemizi süper katladık. Devam. Hadi oğlum. Aslanım balıkçı. Abi şöyle bir otuz tane de elliden devam. Oba! dört tane el aldı oğlum. on beş free spin be. Lan ne oluyor oğlum bugün?
Güzel. Güzel. İlk de kendini gösterdi. Çok güzel. Çok güzel, ikide de gösterdi. Çok güzel oğlum. Haydi aslanım be. Üzme bizi bugün. on free spin on çarpana kadar gidelim lan. Yapma oğlum, boş geçme be. Bir dokunuş yapayım. Çok güzel yakaladık be. Bakiye de çok güzel geldi. Çok da güzel yakaladık. Hadi abi altıda bir bak. Çok bir şey istemiyorum. altıda bir senden. Hadi balıkların lordu. Öf be, sayfaya bak. Lan geleceği yok vallahi billahi ya. Lan on beş taneyle ikinci seviyeye geçemiyoruz mu? Lan şaka gibi ya, şaka gibi ya. Hadi. Vay amına koyayım ya. on beş taneyle ikinci seviyeye geçemedik ya. Devam. Abi şöyle otuz tane altmış iki buçukla devam. Hadi balıkçı. Ara ödemeler çok güzel. <clears throat> Bizi on çarpana götürmen lazım usta. Bizi on çarpana götürmen lazım. Bir daha lan yetmiş beş lirayla seni bir zorlayalım şöyle. Hadi abi. Çok mu boş geçti ne ya? Yapma oğlum, her seferinde iki iki geliyorum be. Şöyle seksen yedi buçukta. Güzel abi. Ara ödeme çok güzel oldu. Devam. Şöyle yüz lirayla yirmi tane. Hadi abi. Abi. Devam. Hadi aslanım.
Yapma be. Gene ikide ya. Lan sürekli ikideyiz be. Hadi oğlum. yüz yirmi beşten. Abi tutturursak çok sağlam tutturacağız be. Hadi be. Al oğlum. Haydi aslanım balıkçı, üzme bizi. İki de yine ya. Yapma oğlum, güzel bir ara ödeme geldi vallahi. üç bin lira güzel abi, ara ödeme güzel. Lan ananı arvadını gene iki ya. Allah kahretsin seni be. Çok güzel oğlum be. on beş bin lirayla oyundayız. Harikasın oğlum be. Çok güzel be. Sayfanın güzelliğine bak. Aslanım benim be. yedi bin elli lira sayfanın güzelliğine bak be. Aslanımsın oğlum be. İşte bunlarla gel bize be. Çok güzel oğlum. Çok güzel oğlum. Küllerimizden doğacağız işte böyle. Küllerimizden doğacağız böyle. Bir daha be, yapma. Hadi oğlum, çarpan ikiye de geçersek var ya, yararız burayı. Of be, balıklara bak. Çok güzel aslanım. Bir tane daha gel. Bir tane daha gelmen lazım abi. Bir tane daha gelmen lazım. Yapma oğlum, ekrana bak. Hadi üzme bizi lütfen. Lütfen abi, bir tane daha. Çok güzel be. Çok güzel be. İki tane hem de be. Nice oğlum be. Çok harikasın oğlum be. Hadi bir tane daha, sonda da güzelliğini yap. üç çarpana da gidebiliriz. Olsun abi, güzel. Güzel abi, ikinci çarpana geçtik. Çok güzel. Çok güzel abi, hadi. Bol bol büyükleri yakala aslanım. Gel buraya. Of be, ekrana bak be. Oğlum ekrana bak be. Haydi balıkçı, daha hiç kendini göstermedin. Haydi abi. Haydi abi, bir dokunuş yapayım. Bir dokunuş boş. Lan bir defa göster be. Bir kere göster kendini be. Abi her yer para yazıyor, sen yoksun. Hadi oğlum be. Hadi ananı arvadını ya. Abi yazıklar olsun sana. on frisbinin onu da boş geçer mi? Nalet olsun ya. Abi nalet olsun ya.
Abi şöyle otuz lira çevireyim. Arkadaşlar sekiz bin lira gibi güzel bir bakiyemiz vardı. Bakiyemizi ikiye katladık. on altı bin lira yaptık. Benim için şu anda bu yeterli bir para. ikidir kaybediyorum. Bu sefer güzel oldu. Kanalımı takip etmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Esenle kalın.